Merhaba. Şu anda Bursa'da Büyükşehir Belediyesi'nin inşaatı, yapımı yılan hikayesine dönen T iki tramvay hattının bittiği ya da başladığı noktadayız. iki bin on sekizde aslında iki bin on sekizde aslında burası bitmesi gerekiyordu. Fakat zannedersem son gelen bilgilere göre yürütücü, yüklenici firma, şirket ya da her neyse iflas etmiş. Yeniden ihale edilecek ama asıl soru şu. Bunca zamandır burası neden bitmedi? Neden tamamlanmadı? Çünkü biliyorsunuz Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan Bursa'da tam otuz dokuz milyona mal olan, otuz dokuz milyon liraya mal olan bir millet bahçesi yaptı ve son gelen bilgiler, daha doğrusu Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın dün yaptığı açıklamaya göre Sayın Erdoğan'la bir görüşme yapmış ve Erdoğan otuz dokuz milyona mal olan Millet Bahçesi'nin küçük, ufak, yetersiz olduğunu görmüş ve büyütülmesini emretmiş. Evet, aynen böyle emretmiş. Ve şimdi yıkılan Atatürk Stadı'nın hemen altında yer alan Atatürk Spor Salonu ve Atatürk Kapalı Yüzme Havuzu yıkılacak ve Millet Bahçesi büyütülecek. Peki bununla kalacak mı? Bu kadar mı olacak? Hayır. Muhtemelen Atatürk Spor Salonu ve Yüzme Havuzu'nun hemen altında bulunan Atatürk Lisesi de yıkılacak. Daha sonra ne olacak? Orası da yetmeyecek. Muhtemelen Sayın Erdoğan'ı orası da kesmeyecek, tatmin olmayacak. Ardından Reşat Oyal Kültür Parkı'nı da kapsayacak ya da yutacak. Muhtemelen ileride, bu benim görüşüm, Kültür Parkı'nın adı Bursa Büyük Millet Bahçesi olacak. Aha burada söylüyorum. Yazımda da yazdım. Göreceksiniz yakında Sayın Erdoğan'ı orası da kesmeyecek ve Kültür Parkı'nın adı Reşat Oyal Kültür Parkı Bursa Büyük Millet Bahçesi olacak. Şimdi bu soruyu Bursalılara soracağım. Acaba Bursalılar ne düşünüyor? otuz dokuz milyon harcanmıştı Millet Bahçesi'ne. Atatürk Stadı ilk yıkıldığında Atatürk Stadı için harcanan, yani yıkımı için harcanan bir bedel var. Ondan sonra oraya ucube bir yapı, ucube bir yapı yapıldı, bir meydan yapıldı. Suriyeliler için piknik alanıydı. Orası da e, yıkıldı ve tabii oranın da bir maliyeti vardı. Şimdi mevcut Millet Bahçesi büyütülecek ve Atatürk Spor Salonu ile yüzme havuzu yıkılacak. Tabii bunun da bir maliyeti olacak. Muhtemelen elli altmış milyon liraya bulan bir maliyeti olacak bunların hepsinin. Bakalım vatandaş ne düşünüyor? Ne düşünüyorsun? Sanki biraz çocuk oyuncağı gibi oldu. Yık yok boz.
Yok yok, çok güzel olur. Bizim paramız çok. Biz millete de devlete de herkese yeteriz biz.
Hı-hı.
Allah razı olsun. Bizim evin önüne de gelsin bir tane yapsın da çocuklarımız parka gelsin. Parkımız yok.
Şimdi hemen yan tarafta Kültür Park var biliyorsun.
Evet.
Şimdi diyorlar ki acaba orasını komple birleştirip Millet Bahçesi, Büyük Bursa Millet Bahçesi mi yapacaklar? İsmini değiştirecekler.
Evet, Millet Bahçesi.
Bir de şöyle bir şey diyorlar. Sürekli Atatürk ismi olan yerleri yavaş yavaş böyle törpülüyorlar. Olabilir mi?
Sınır, evet, evet doğru. Atatürk olan her yeri kapatıyorlar. Ama e, kalbimizden Atatürk'ü kimse alamaz. Kalbimizde bizim Atatürk.
Yani şimdi kardeşim sen park yapacaksan zaten Bursa'nın güzel yerleri var. O kadar o kadar güzel yerleri var ki hepsi zaten cennet.
Kültür Park var değil mi?
Git kardeşim orada bir şey, bir sandalye masa koy zaten şey. Yani onu yapıyorsun da para nerede? İnsanı harcayacağı para nerede? Önce bir insan, o kadar büyük sorunlar var ki zaten millet kan ter içinde. Yani bunu ne gerek var Bursa'nın merkezinde sen kültür parkı genişletiyorsun? Kardeşim bırak o Atatürk kültürü orada kalsın. O kadar güzel yerleri var ki sen bana sen bana para ver, sen bana iş bul, ben zaten oturacağım yeri biliyorum. Anladın mı?
İş imkanları sağlasın diyorsun.
Tabii iş imkanları sağlasın. Yani bu ne?
Şimdi bir de şöyle bir iddia var. Atatürk Stadı, adı Atatürk.
Evet.
Ee, Atatürk Spor Salonu, Atatürk Yüzme Havuzu ve hemen yan tarafta da Atatürk Lisesi var. Muhtemelen yakında oraya da girecekler. Sanki böyle insanlar diyor ki bunlar yavaş yavaş Atatürk'ün adını peyderpey yavaş yavaş silmeye çalışıyorlar gibi bir şey var. Katılıyor musun bu fikre?
Yani bu ben katılmıyorum abi Atatürk'ten ne istiyorsun ya adam güzel şeyler ya ve bu memleket için bir çivi çakan insanı da eli öpülür. Yani bırak bu kim olursa olsun, adı ne olursa olsun bırak Atatürk'ün peşine abi. Atatürk'ün mirası ise yani dağlar yerlerimiz mi yok illaki ona çivi batmak değil mi yani Allah Allah rızası için yani bırak Atatürk'ün müzelerini, kültürleri, eski yerlerini ya yapabilirsen yap ama yani bu kadar millet aç sefil içindeyken yani kalkıp da bunu genişletmek, millet parkı abi, millet parkı insanın cebinde para olacak ki sen bana iş ver, para ver, ben ne yapacağımı biliyorum. Hadi kolay gelsin.
Ben bu konulara pek fazla hakimiyet değilim aslında. Hani siyasete falan.
Ama stadın yıkıldığını biliyorsun. Bu siyasi değil.
Ya stadın yıkıldığını tabii tabii.
Bu Bursa ile ilgili bir şey.
Hani bunu bunu tabii ki de biliyoruz ama ne bileyim senin de az önce dediğin gibi abi. Yani dışarıda da belki ben askere gitmeden belki üç dört sene önce başladı. Ben askerden geldim.
iki bin on sekizde bitmesi gerekiyordu.
Ben askerden geldim belki dedim bitmiştir. Özlediğim şeylerden birisindeydi. Mesela ben Asmerkez'de çalışıyorum abi. Ama giderken belki ulaşımda bir dünya zorluk çekiyoruz ama burada yaptıkları tren rayı, tren sistemini bir şekilde yerine oturtturup bunlara da geçebilirlerdi. Yani çok deli bir paradan bahsediyorsun sen abi. elli milyon altmış milyon paralar az paralar mı?
Şu anda otuz dokuz milyon sadece mevcut Millet Bahçesi.
Yani o parkı bak.
Gördün mü Millet Bahçesi'ni?
Şimdi abi şöyle bir şey var. Kültür parkımız var. Merinos parkımız var. E ne bileyim çıkalım Teleferi'ye, Kurtbasan'a doğru değişik değişik parklarımız var. Temenyeri parkımız var. Hani Bursa'nın çeşitli yerlerinde zaten yeşil, yeteri kadar yeşillik var. Yani bunlarla vakit kaybedeceğimize
Neden peki? Sen bir genç olarak ne düşünüyorsun? Yani Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın ısrarla millet bahçelerine bu kadar önem vermesi, kentlerin daha önemli sorunları bulunmasına rağmen neden takmış millet bahçesine? Ne düşünüyorsun bu konuda?
ya bu konuyla alakalı o onun düşüncesi abi. Şimdi neticede hani biz kalkıp da bir şey diyemeyiz.
Yok, ben genç olarak fikrini merak ediyorum senin.
Yani ne bileyim abi onun kafasındaki düşünceyi şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın da kafasındaki düşünceyi bilemeyiz tabii.
Aha.
Yani nedir, ne değildir.
Ama doğru bulmuyorsun anladığım kadarıyla yani.
Ya tabii ki de, tabii ki de en azından dışarıda daha düzgün yapılacak işler varken bence bu işleri en sona bırakmalılar abi.
Sayın Erdoğan açıklama yapmış. Demiş ki Atatürk o yaptığınız millet bahçesi ufak olmuş. Biraz daha büyütün. Şimdi spor salonu yıkılacak, havuz yıkılacak. Biraz daha büyütülecek. Daha önce otuz dokuz milyon para harcanmıştı. Şimdi muhtemelen harcama
Ya o Cumhurbaşkanıdır. O yapar, o yapar. Sana ne? Allah Allah.
yapar mı o?
Tabii yapar ya. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin?
Bir Suriyeli olarak nasıl düşünüyorsun?
E, tabii süper yani bir, iyi bir şey yani. Kötü bir şey değil.
İyi bir şey. Aha. Ama Bursa'nın daha önemli sorunları var.
Ne önemli bir sorun var?
Mesela işte bak orada tramvay hattı var.
Onlar da çalışıyor daha milleti daha arkadaşlar bitmedi.
Bitmedi bir tek. Yok bitti şu anda. Bir çalışma yok, para yok. Bitti. Ama oraya para var.
Ha, belki onlar da önemli değil, onlar daha önemli.
He, bahçe daha önemli.
Belki onlar da kötü bir şey oldu. Öyle ben doydum yani ilk başardı burada. Ben burada da yedi sene de oldu.
Ha, daha başladı ama bitmedi.
İlk doydum burada.
Ama bahçeler bitti. Ne düşünüyorsun?
Abi onlar devleti biliyorsun. Yani o şey devleti işi yani.
Biliyor, tamam. Tamam.
Bizde yapacak bir şey yok.
Tamam. Bursa'nın daha önemli sorunları varken, daha önemli ihtiyaçları varken kalkıp otuz dokuz milyonun oraya gömülmesi yetmiyormuş gibi.
Bu işlerin yapılması yanlış.
Biliyorsun önce stattı, stat yıkıldı, bir bahçe, bir meydan yapıldı. O da yıkıldı. Millet bahçesi yapıldı. Şimdi o da küçük gelmiş, büyütecekler. Ne düşünüyorsun? Bu para kimin cebinden çıkıyor?
Abi. Abi senin benim cebimden çıkıyor. Başka kimsenin cebinden çıkmıyor. Yani diğer insanların pek umurunda değil bunlar. Hani senin benim sesimin pek duyulacağını sanmıyorum abi.
Olsun, sen söyle fikrini, duyan duyar. Duymayan da yapabilecek bir şey yok.
Benim fikrim bellidir. Masraf. Masraf. Başka bir şey diyemem ben buna.
Cumhurbaşkanımızın, eee, görüşlerine saygı duyuyorum, tamam da ama şimdi burada bayağı bir sorun, Bursa'da bayağı bir sorun var mesela. Hani dediğiniz gibi Demirtaş'a kadar veyahut da başka yere kadar tren gitmesi gerekiyordu. Onlar da duruyor, durduruldu. Ben orayı çok gereksiz dur- yani görüyorum. Bayağı bir gereksiz görüyorum.
Yani bu gereksizliğin üzerine bir de e, şimdi orası genişletilecek, büyütülecek ve tekrar ekstra bir masraf yapılacak.
Ya orası bence nasıl desem, ya şu an aslında orada stat da orada durması lazımdı. Hani Acemler'e taşındı ama, eee, ben orada durmasını da tercih ediyordum. Ya şu an bozdular gibi. Ya şimdi bir şey de demek istiyorum ama Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Ama Alinur Aktaş taraftarı değilim maalesef. Değilim yani. Hani Mustafa Bozbey'e o
Ama Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı emretti. O istiyor bunların ısrarla bütün Türkiye'de altmış ilde, altmış vilayette bu millet bahçe.
Evet. Neden öyle bir şey?
Bilmiyorum işte.
Ya çok gerekli bir şey değil ki ama. Yani
İşte Sayın Erdoğan ısrarla çok inatçı bir şekilde bunların yapılmasını istiyor.
ya mesela hayvan barınakları var. Onlarla alakalı bir şey yapın.
Var, hayvan barınakları var mesela.
Yani daha çok onlarla bir yatırım yapması gerekiyor. Veyahut da daha çok yatırıma gerek şeyler var. Ama şimdi bir bahçe için o kadar para, ya elli altı milyon mu dediniz?
Toplam elli altmış milyon falan harcanacak toplamda.
Yani bir bahçe için, hani bir bahçe sadece.
Öyle görünüyor. Şu anda otuz dokuz milyon harcanmış mevcut yapıya.
Ya çok gereksiz buluyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum. Çok da seviyorum. Ama bayağı bir gereksiz dur- görüyorum yani.
O da bizi çok fazla seviyor galiba.
Ya şimdi bilmiyorum ama seviyor mu bilmiyorum ama ben seviyorum şimdi.
Tamam peki. Sevin canım, sakıncası yok bizim için yani.
Hani yani seviyorum ama gereksiz diyorum Recep Tayyip Erdoğan başkanım. Öyle yani.
Türkiye'de sorun millet bahçesinden her şeyden evvel kendi halkımızın sorunu var. Bizim şu anda insanlarımızın geçinebilmesi için, anladın mı? Başka başka işe güce ihtiyacımız var. Ha, şu anda bizim en büyük sorunlarımızın birisi de en birinci Suriye meselesi, Suriyelilerin meselesi abi. Anlatabildim mi? Ben size uzun lafın kısası bu ülkeye Türklere değil Suriyelilere yaradı. Avrupa'da şu gençler işi varsa vardır. Yoksa mesleği varsa ve yoksa mesleğini o devlet şey yapar, karşılar, gönderir. Hiçbir şeysi yoksa bu gençlere bir maaş verir. Çünkü bu gençler vermezse, aç kalırsa bu insan ne yapacak? O veya ben fark etmez. Hırsızlık yapacağım, vuracağım, kıracağım, yan kesicilik yapacağım. Ama Avrupa'da yok abi. Millet herkesin karnı tok. İhtiyacı yok ki. Niye yapsın ki başını belaya soksun? Bu insanlar he. Yok abi yok. Geleceği yok abi. Bizim geleceğimizi neymiş? kırk milyon Suriyelilere harcamışlar. kırk milyon da harcayacaklar. Ya Allah'tan korkun ya. Gidin ya. Allah aşkına. kırk milyon bak nereye harcıyorsun sen? Bu ülkeye sen harca o parayı. Sen ne yapacaksın Suriyelilere? Bize ne ya? İnan ki şuradan şuraya ileri çarşambaya gitmeye canım istemiyor ya. Gözüm görmek istemiyor abi. Adamlar açmışlar her şeyi. Ne? Keyif onların keyfi. Biz burada bizim insanlar, gençler de burada dolaşsın dursun. Boş ver abi. Ben bilmiyorum. Ben bir şey etmiyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar. Ben elli yaşını geçtim yine bu ülkede kriz var, pahalılık var, şeylik var, bilmem neler. Ne var? Hangisini ele alırsan al, bu ülkede hiçbir şeyle yüzün gülecek bir şey yoktur yani. Bir şey yok yani. Bu ülkede bir şey yok abi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Hiçbir konuda ha bir şey değil.
Vatandaşa Millet Bahçesi'ni sordum. O içini döktü. Gurbetçi bir vatandaşımız Türkiye'ye geldiğine, döndüğüne de döneceğine de pişman olmuş. Benim söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Bu kente, bu ülkede güzellikler var, güzel şeyler var ama bu güzelliklerin, güzel güzelliğin farkına varamıyoruz. Değerini bilemiyoruz ve hep bir tartışma, hep bir kavga içerisindeyiz. Oysa yapmamız gereken tek bir şey var. Birbirimize saygı göstermek, saygı duymak ve geleceğe yatırım yapmak, geleceği planlamak. Bunu başarabiliyor muyuz? Hayır, başaramıyoruz. O zaman benim çok fazla söyleyecek bir şeyim yok.